Köprüdeki Kuyu ve Hayal Kırıklığı. Bir nehir kenarındaydık, suyun sesi huzur vericiydi. Orada bir köpek vardı, adı Kuyu. Kuyuyu nehir kenarın mutlu sandılar. Ama Kuyu içten içe üzgündü. Suyu çok severdi ama yüzmeyi bilmiyordu. Arkadaşları nehirde serinlerken Kuyu kıyıda kalırdı. Günün birinde Kuyu karar verdi. Yüzme öğreneceğim diye cesaretlendi. Çok çalıştı fakat her seferinde başaramadı. Her başarısız girişiminden sonra Kuyu daha fazla hayal kırıklığına uğruyordu. Ama yılmıyor, her gün nehirde denemeye devam ediyordu. Bir sabah kıyıda bulduğu bir tahtayla yeni bir plan yaptı. Tahtayı suya attı ve üzerine dikkatlice çıktı. Kendi yaptığı sal gibiydi. Başta dengede durmak zor olsa da Kuyu vazgeçmedi. Her düştüğünde kıyıya dönüp tekrar deniyordu. Çabası yavaş yavaş meyvesini veriyordu. Günler geçtikçe kuyunun cesareti arttı ve tahta üzerinde daha rahattı. Artık nehirde yüzemese de suyun üzerinde süzülüyordu. Arkadaşları kuyunun azmini gördü ve ona katıldı. Hep birlikte güneşin altında nehirde eğleniyorlardı. Kuyunun içi rahatlamıştı. Ve nihayet bir gün Kuyu yalnızca tahtanın üzerinde durmuyor, küçük mesafeleri de yüzerek gidip geliyordu. O artık mutlu, gururlu bir köpekti. Kuyu nehrin kenarında keyifli zaman geçirmeyi öğrenmişti. Hayal kırıklığını yenen Kuyu nehirde mutluluk bulmuştu. Azmi ve kararlılığı sayesinde.
Hemen indirin ve her gün yeni hikayeleri keşfedin.